Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba. Dişçiye gidiyorum. Geçen bundan bir iki video öncesi dişçiye gideceğimi anlatmıştım. Ama gitmedim. Çünkü çocuklar evde. Tatil. Hep şey soruyorlardı. Anne yarın kaçta gideceksin? Anne yarın kaçta gideceksin? Şunu anladım. Benim evde kalmamı istediler. O yüzden gitmedim. Bugün gideceğim. Eşim de evde. Bugün gececi. Akşam gidecek. Onun da çarşıda işleri var. Hazır onu da çarşıya gidiyorken beni de götürüyor. Bakalım dişçi ne diyecek? Dolgumu, düşen dolgumu dolduracak mı? İmplant köklerini takacak mı? Diş etlerim çok kötü. Diş eti tedavisi mi verecek bilmiyorum. Gidince göreceğiz. Bakalım. Bu ön dişlerim benim ayrık. Ön dişlerimi de yaptırmak istiyorum. Estetik gülüş tedavisi yaptırmak istiyorum. Bakalım. Soracağım, fiyatında anlaşabilirsem, işime gelirse yaptıracağım. Öyle yani, gitmemiştim dişçiye. Bugüne kısmetmiş. Bugün gidiyorum. Hava çok soğuk. Elif beni çekiyor. Daha fazla üşümesin. Akyazı'da görüşürüz.
Çok tatlı. Kuyruğu yok.
Kuyruğu mu yok?
Evet.
Ne oldu?
Cinsi öyle.
Çok güzelsin. Kolyesi de var.
Evet.
Kolyesi de var. Dişçiye geldik arkadaşlar. Uuu, burası su. Buradan geçemem ben. Ne oldu? Kapattılar mı seni oraya?
Maması da var.
Maması var mı?
Var var.
Tamam.
Kuyruğunu da koymuşlar.
Hala bekliyoruz. Şu anda eşim görüşüyor. Dişçiden çıktık. Çetinkaya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Bakayım brokoli, karnabahar falan var mı? Bir bakalım ne var ne yok. Dişçiden çıktık. Bayağı bir eşimin dişleri bayağı tuttu. 55 bin tuttu arkadaşlar. Dişler çok pahalı valla. Yürürken çok sallıyorum kamerayı ben.
Ben tutayım.
Al. Sen de sallarsın.
Yok.
Portakal alalım mı?
Sen misin?
Çok fena yağmur yağıyor. Oo, buraya koymayalım. Ben çekiyorum. Hafif karla karışık yağmur yağıyor arkadaşlar. Çok sevindik. Bir coşku oldu bizde, bir görün. Vallahi özlemişiz. Şimdi eve gidiyoruz. Evde kapıların gacırtısı, arabada silecek gacırtısı, hayatımızda hep bir hırç gırç var. Ay ama ne soğuk ne soğuk. Sağlık ocağında boşuna vakit geçirdim ya. Gerçi sen gelene kadar orada durmuş olduk işte sıcak sıcak. Evimize gidelim sıcak sıcak. Üşüdük. Üşümeyi unutmuşuz be. Değil mi? Akyazı merkez burası. Yarın sabah tekrar geleceğim dişçiye. 9.30 arabasına bineceğim. Saat 11 gibi burada olmam lazım dişçide. Bir öncesinde de sağlık ocağında da işim var. O yüzden 9.30'da evden çıkmam lazım. <clears throat> İmplantlarımın bir tanesinin dibinde, yani kök kısmında kemik kaybı olmuş. Kemik kaybı olduğu için tekrar açacaklar, etrafını temizleyip kemik tozu koyacaklar. Yarın böylece başlamış olacaklar Allah izin verirse. Cuma günü de diş eti doktoru gelecekmiş. Diş eti doktoru da diş etlerime bakacak. Diş eti tedavisi uygulayacak. Ön dişlerime gelince Normal porselen tanesi 1500. Ama diğerini ben anlayamadım. Neydi? İsmini unuttum. Her neyse. Farklı bir yöntem daha var. O da ondan bir tık daha pahalıymış işte. Zaten bir 4 tane dişime kaplama uygulayacaklar. O da ne kadar tutar bilmiyorum artık. Ne kadar tutar tahminen? 15 mi? 12 ya da en kötü ihtimal 15.000. 4 tane diş. Ön dişlerim ayrık olduğu için arkadaşlar şey yaptıracağım. Estetik gülüş. Böyle güzel bir gülüş istiyorum. Bunca yıl niye yaptırmamışım onu da bilmiyorum. Hayret, hayret ediyorum kendime. Nasıl yaptırmamışım. Bu aralar hem dişle çok uğraştığım için, diş tedavisi olduğum için aradan onlar da çıksın dedim. İnşallah istediğim gibi olur. Bir de çok çirkin kazık gibi dişler oluyormuş. Kendi dişimi arar oluyormuşum. <laughs> Ne yaparız o zaman? Söktüreceğiz tekrar bir daha. Gerçi prova yaparak yapıyorlar. Bilmiyorum, doğal görünsün istiyorum. Hani böyle yani yapma dişler bazen oluyor ya, böyle kaba duruyor. Öyle istemiyorum. Böyle doğal görünsün istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Zaman ne gösterecek. Daha önümüzde uzun zaman var. İmplantlar yapılacak. Bakacağız, göreceğiz. Dişler çok pahalı arkadaşlar. Dişlerinize çok iyi bakın. Günde 2-3 defa fırçalayın. Eşimin dişleri 55.000 tuttu. Benim dişler 2 sene önceydi değil mi? 3 sene önce 9500 tutmuştu. Hani şu anda mesela yaptırsak yani 30.000 vardır. Efe'nin dişlerini yaptırdık. Benim dişlerden önce. Onun da bayağı bir tutmuştu. Dolgu yaptırdık. Şimdi eşim ben tekrar başladık. Elif olacak yazın, yaz tatilinde Allah izin verirse Elif'in de bir dişçiye gitmesi gerekiyor. Çünkü sağlık ocağı, aile hekimi kontrolünde aile hekimi zaten bir diş doktoruna götürün Elif'i dedi. Ben de diyorum hani yaz tatilinde başlayalım. Çocuk daha rahat tedavi görmüş olur.
İnşallah hepimizin diş tedavisi istediğimiz gibi olur. Zaten eşim de yaparken söyledi yani böyle düzgün bir diş, kaba bir diş istemiyorum diye. Prova yaparak yapıyoruz dediler. Siz görüyorsunuz nasıl olduğunu. İşte beğenmiyorsa tekrar hani törpülüyorlar bilmem işte istediği kıvama getiriyorlarmış. Bakalım başladık bir işe. İnşallah güzel olur. Efe'nin mesela dolgusunu yaptırdığımızda Efe kaç senedir kullanıyor. Bir şikayeti yok. İnşallah biz de öyle oluruz. Şu ana kadar işte benim dolgum düştü. Kemoterapi ışın gördüğüm için gelemedim dolguyu doldurmaya. İşte doktordan da izin kağıdını aldık. Yarın başlayacağız. Buralarda yağmur yağmıyor sanki değil mi Mustafa? Konuşmaya o kadar dalmışım ki şöyle yolları değil de gökyüzünü çekmiş hep telefon. Eve gidelim arkadaşlar. Bakalım Efe ne yaptı evde. Sobamız söndü mü? Akşama odun kömür ayarlayayım. Eşim işe gidecek. Bir yemek ayarlayayım. Böyle eve gidince görüşürüz. Burası bizim mahalle arkadaşlar. Köyümüze girdik. Burada da yağmur yağıyor. Elif kapıyı açsın, bahçe kapısını. Zaten işe gidecek ya, bir daha evin yanına sokmasın arabayı. Poşetlerimizi buradan alalım. Ben şu yoğurdu alayım. Kerevizleri alayım. Bir tane de sen alırsın. Sonra gidelim evimize bakalım. Evimiz arkada arkadaşlar. Bayağı bir uzak yoldan.
Durumlar öyle arkadaşlar, anlattığım gibi. Diş çok pahalı. 55 bin. 40 bin önden verecek. 15 iş bittikten sonra verecek. Evimize geldik. Cesur yok piyasada. Bu da bizim manda zili. <laughs> Manda zilimiz de evim arkada olduğu için bahçe kapısını biri açtığı zaman duyayım diye manda zili taktım. O da bana Dilek yengeden hatıra.
Nerede bulmuştuk?
Komşum vardı, vefat etti mide kanserinden.
Dilek yenge.
Ondan hatıra. Evet, Dilek yengeden almıştım o zili.
Hatırlıyorum özledim.
He. Köpeğe geldik çok şükür arkadaşlar. Kendime kereviz aldım. Çünkü benden başka kimse sevmiyor kerevizi. O yüzden şöyle yeşilliği bol.
Ben sevdim.
Görünce bayıldım. Çünkü köklerini yaparken yeşilini de dolduruyorum ben içine. Yeşilinden çok, ay pardon, kökünden çok yeşili hoşuma gitti. Çünkü böyle bulamıyorum genelde. Yeşili az oluyor. Şöyle iki kök aldım. Yeşilini de doğrayacağım içine. Ondan sonra şimdi bunu bir suya koyacağım. İçine de havuç filan. Yani kendime çok güzel bir yemek yapacağım. Arkadaşlar doktor kilo vermemi söyledi. Kemoterapi doktorum. Kilo vermen gerekiyor dedi. Gerçekten de vermem gerekiyor. Bugün tartıldım. Geçen Elif ben seni götürdüğümde ne kadar oldu?
96.
Bir ay mı oldu? Bir ay olmuştur ya. Neyse ne kadar oldu bilmiyorum ama yaklaşık bir ay önce diyelim. 56 kilo. Ay pardon. Ay 56 Allah söyletiyor. Yoksa 56 mı olacağım? 96 kiloydum arkadaşlar. Bugün de tartıldık eczanenin tartısında 91 kilo.
90. Hayır,
Yani ya tartıların arasında bir sorun var ya da ben verdim bilmiyorum. Verseydim de anlardım ya 5 kilo. Vermedim mi bilmiyorum. Her neyse. Yediklerime dikkat etmeye başladım. Başlayacağım daha doğrusu. Bugün pazartesi. Sabah çok güzel krallar gibi bir kahvaltı yaptım. Haşlanmış yumurtamı işte şunu bunu güzel yedim. Ama sabah kahvaltısından sonra artık başladık.
Neye başladık arkadaşlar? Mesela ekmektir, makarnadır, pilavdır, işte kilo aldıracak şeyleri yemeyeceğim. Mekik çekeceğim. Eskiden de çok çekerdim ben. Kaç kilo olursam alayım o mekiğimi çok rahat çekiyorum. Bu akşam başlayacağım mekik çekmeye. Neyse, gördüğünüz gibi kendime bunu yapacağım. Sonra brokoli, bir de karnabahar aldım. Onları da haşlayıp yoğurtlayıp yiyeceğim. Karnabaharla brokoli haşlaması yoğurtlu beni çok tok tutuyor. Bunlarla böyle idare edeceğim artık. Portakal aldım. Evde mandalina, elma şey falan vardı ama portakalları da görünce dayanamadım. Çok güzel portakallar. Portakal aldım. Yine Çetinkaya'ya gittik. Diş tedavimi de Öztürkler'de diş kliniğinde yaptırıyorum. Bakalım arkadaşlar. İnşallah size anlattım zaten gelişmeleri. Ne olur ne biter. Zaman ne gösterir. Hepsini zaten çekeceğim. Bugünlük benden bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.